Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Ersin kardeşimizin oradayız. Gördüğünüz gibi Adanaları çıkarıyoruz. Bakalım Adanalar nasıl performans gösterecek, nasıl Adanalar var. Biz de sizle beraber görelim. Burada da iki tane şahıs var. Evet, birbirlerine şakalar yapıyorlar. Böyle bunlar da bunlardan hoşlanıyor. Bakalım yapsınlar orada.
Çocuk çocuk geliyor.
Çocuk Utku da Onur abisi de ona uyuyor.
Aa öyle.
Keyfimiz yerinde ya, kaçak yakaladık ya.
Güzel. Bu videodan önce zaten Karabaş videosu gelecek.
Aa hayır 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 hayır.
Onu izlemiş olacaksınız. Orik de var be.
Evet abi, Orik burada bir arkadaşım var benim, kuşçuluğu bıraktı.
Allah aşkına bunlar harbiden uçuyor mu ya?
Bunlar ne ya? Bunlar uçuyor mu?
Aha abi.
Aha gitti.
Orik gitti. Selam.
Bence bırak gelsin gelsin. Kendi gelsin. Bantlı hayvan, hiç gitmeye niyeti yok.
Farklı mı?
Hı.
Hı.
Onun erkeği de var ya, takım verdi orada.
Nereye?
Dışarıda tepede.
Şöyle.
Uçuyor mu bunlar?
Bazıları abi.
Ama bunlar da tüyde ya.
Haydi lan danalar.
Ben de merak ediyorum.
Evet.
Bunlar tavuk, biz bunları keselim ya.
Alo. Aa, posta bile kalktı bak, yarım tane.
Ay ay ay.
Kalksın abi.
<laughs>
Ersin benim karnım acıktı bak, ben bunları izledikçe de karnım acıkıyor. Abi bunlar tavuk herhalde ya. Alo.
Bunlar da tüyde, bunlar da.
Ulan.
Allah Allah.
Aldınız mı? İyi tamam.
Dönek fırladı aga.
Şu an
Tavuk.
Hepsi yatık ya. Ha bir tane uçuyor lan Adana. Ha iki tane uçuyor.
birazdan ararım ben seni.
Uçuyor.
Adana iki
Yani bir saat falan
İki
tane gidiyor.
geçer.
tane uçuyor ha Adana.
Nerede?
Olmazsa siz nereye geçeceksiniz? Nereye geçeceksiniz?
Bak şimdi bak, sıktıracağım onları. Gel.
Dönekler de çıktı.
Posta bile çıktı. Gel.
Posta alışkın mı posta? Ha oraya attı, o da onun yanına.
Adana.
Tamam, duruma göre şey yaparsın. Olmazsa ben sonradan gelir katılırım zaten. Ben sonradan gelir katılırım yani.
Arkadaşlar Adanalar tüyde.
Ben sana dedim ya buraya gelmem lazım diye.
Danaya baksana abi bu. Bu kuş nasıl uçuyor ya?
He, sıkıntı yok.
O yerdeki mi? Döneklerin arasındaki mi?
Aha. Abi inek gibi kuş bunlar.
Dolaştı mı hepsi bir yere? Ne oldu?
Neyse tavuk tavuk.
Gelirler şimdi bunlar, açlar. Gel.
Aç lan çağır bakalım.
Vallahi ben de acıktım.
Gel. Yemek söyleyeyim abi.
Bunları yiyeceğiz ya abi.
Ne vereyim?
Gel.
Heh.
Ne vereyim? Bir şey mi söyleyeyim?
Yok lan. Önünde kurabiye var. Desene.
Ha yok, tavukları görünce acıktım ya.
Şeyleri mi?
Bunu bir abim yakalamış.
Ha.
Hangisini?
Bir şeyi.
Adana'yı mı?
He.
Aa.
Benim kuşlar korktu bunlar. <laughs> Dedi al bunu.
Ayağında sıkıntı var onun herhalde biraz.
Bilmiyorum abi.
İçerideki o paçalı bir şey var ya, o ne ya?
Gel abi.
Beyaz ne?
Ne? Bango abi, o tipi aldım seni.
Gel gel gel.
Nasıl?
Tip var ya, bango uçan hocalık yapan.
Ha?
Getir bakayım Utku beyaz bangoyu, onu da çekelim.
Yok ya şey.
Konya bangosu var ya.
Adanalardan gelme Konya bangosu.
Ha, toplanıyor adam. Utku bak kameranın önüne geçip seni...
Kuşları çağırıyor.
Oğlum böyle bir şeyim var, hobim var, ne var?
Buradan çağır gel. Gel Utku. Gel otur abicim böyle.
Şunu çekebilen var.
Ya otur kuşları çekeyim ha, bırak çekeyim. Geliyorum tam kameranın önüne dayıyor.
Şu iki tane de nerede?
Bak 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 bak.
Beyaz var
Oradalar ya.
O posta ilk defa mı kalktı?
yanlarında.
Yo yanında bir görmüyor musun? Bak orada duruyor.
Dursun abi o. Gideceği yer aşağıda arkadaş. Sıkıntı yok.
Tamam oraya gidecek o zaten, belli etti.
Ya gitmez, gelir o kuş.
Gelmeyecek, var mısın iddia yine?
Varım.
Gel gel gel.
Tamam.
Bence gelecek abi. 4 ağızdır burada yavru bakıyor kuş.
Geldi geldi.
İlk defa mı uçuyor?
Şurada bir beyaz kalktı oraya gitti, onun için iddiayı ver şurada.
Dur dönüyor alalım abi şunları.
O çiçeklerin yanında.
İlk defa mı uçuyor?
Ersin ilk defa mı kalktı oraya yoksa daha önce kalkmış mıydı?
İlk defa abi.
İlk defa mı? Bak gör işte.
Gelecek ama.
Tamam kardeşim, zorlamayın.
İyi tamam.
Bana bırakın. <laughs>
Tamam hadi gelsin de göreyim ama.
Ortada bir şey yok ha, öylesine girdik.
Öylesine iddiaya mı girilir be abi?
Tamam yok gelecek ama hayvan. Ben size söyleyeyim. Yok gelecek o hayvan oğlum.
Bizim çıkarımız ne burada?
Nasıl gelecek? Az önce gelmiyor.
Hareketlere bak, gelecek, atlayacak işte.
Bu ayılar atlarsa
Hop. Ona gel.
Ayılar atlar ya.
Yani posta kuşunun da kalkıp yerine gitmesi lazım. Niye geliyor ben hayret ediyorum ya.
gelmez o kuş.
Abi artık eski ne bileyim abi.
Değil mi? Damar yok değil mi?
Yok abi.
Aynen öyle.
Eskiden posta yarıştan 5 gün sonra 6 gün sonra geliyordu. Şimdi kuşlar öyle bir doping giriyorlar ki 3 gün gelmeyen kuş daha gelme şansı yok.
Aa.
Hadi hadi. Aferin sana. Geldi geldi, sıkıntı
Aha.
Bak karşıya geldi, tamam o kümese girdi,
yok.
Oraya geldi arkadaşlar.
iş bitti.
Bence hiç.
Balkon üstüne geldik onda.
Gel.
Beyaz sağa doğru.
Şurada şeyde gözüküyor gözüküyor tamam işte.
İpten gözükmüyor. Bilmiyorum.
Utku gelsene böyle.
Utku bir müsaade ederse evet çekeceğiz.
Gel gidelim gel.
Utku da sana çalışıyor gelmesin diye.
Geldi geldi.
Koşarak geliyor hem de ya.
Kümesin önünden çekil, o kuş kümese doğru gelecek.
Yumurta var altında, dönek yumurtası.
Bak Onur abi.
Eşi burada mı onun?
Aha. Yumurtada yatıyor işi. Bu da şimdi tabii.
Yumurtasını göster.
Adana'da bu kuşlara çok ayrı bakıyorlar ha. Bunların hepsinin isimleri farklı. Biz Adana diyoruz ya hepsine Ersin.
Zırhlı.
Zırhlı, Şami, yok bilmem ne, çift zırhlı.
Gel gel gel.
Abi fındık var. Genelde dönek kuşuna fındık Adana oluyor.
Fındık Adana mı oluyor?
Hı.
Aa, onu da yeni öğrendim.
Oğlum atlasanıza.
Fındık Adana küçükler. Yani nasıl diyeyim sana?
Sendeki işte.
Bak mesela
Tamam bendeki fındık.
He.
kara dişi mesela fındık diyorlar.
Benim dişim de aynı. Oha.
Hop tosunuma bak.
Deprem oldu ha bir an.
Gel, gel.
Ama bunlarda bazılarında bir lanetlik var. Kuş böyle dönek dönecek ya mesela. Bu aşağı doğru kanadı bir vuruyor. Dönek atmacı geldi diye.
Aa.
Bırakıyor dönmeyi. Korkudan sürate biniyor.
Çok değişik kuşlar. Ha eşi şu mu postanın oradaki damdakinin su içen?
Hı. Evet abi.
Ama yine aynı kan var görüyor musun? Hep gitmek istiyor.
Ersin abi bura niye kayıyor?
Kapkay.
Kafası yerine geldi o kuş.
Gelecek abi, yok gelmez.
Gidecek mi diyorsun?
Gitmez ya.
Bango Hakan abi bu.
Göster bakalım Konya Bangosu'nu. Tipe mi aldı bunu?
O uçan tipi aldım abi ya.
Bu bizim Bango'ya benzemiyor mu?
Uçar bu da ha.
Yok şurada besleniyor. Kuşçuluğu bıraktı arkadaş var Gökhan diye.
Ha, ayar kuşu mu?
Salayım mı?
Kuşçuluğu bıraktı. Eş alsın dedim.
Salayım mı?
Bir gidecek ona, iki gidecek. Üçüncüye gitmeyecek.
Salıyorum.
Sal sal. O orikleri de o verdi. Al dedi bu döneklerle.
Oraya kuşu ama.
Ersin kuşlar eskisi kadar gitmiyor artık ya.
Nasıl yani?
Yani damarlı diyoruz ya. Salıyoruz gitmiyor artık kuşlar, biliyor musun?
Abi yemin ediyorum 15 tane getirdim. 3 gün sonra saldım bütün o dolu.
Ya sendeki o kralın kardeşi ya.
Gitmiyor değil mi?
Recep'e verdin ya. Oradan buraya gelmiyor.
Gelmiyor ya.
Yok abi yok.
Şaka diyorum ya.
Yani bir sokak var. Mal mısın? Ne yapıyorsun diyorum ya.
Abi şimdi kümes üstünde uçup da kaçmayan kuş kral.
Kral evet.
Vallahi öyle. Şimdi diyor ya dönek abi gidecek. Gitmez abi. Hani o kadar da değil. Ha, Lodos'ta uçur bak nasıl gidiyor.
Senin yerin bir de farklı ya. Kuş burayı arar biliyor musun?
Evet abi.
Biraz zorlanır bulurken ama şu büyük binaları işaret koyabilir. Şu demin dönekten ikisinin konduğu bina var, orası harikaymış ya. Şu var ya soldaki.
Orada arkadaşım var kuş besliyor. Normalde ben onu aradığım zaman çıkıyor hemen pala takıyor onlar.
Şurada.
Evet.
Aa.
Tabii.
Çok güzel yer orası ama ha.
Şeyden uçuruyor abi, delik var.
Burada. Şunda.
Aha, delik var. Kare şeklinde bir kapak yapmış. Hatta ilk ulan bir saldım 3-4 tane kuş var. Ulan bunlar kim? Kuşlar da konuyor oraya. <laughs> Gruba oradan katılmışlar. Benimkileri bir çağırdım aşağı. O zaman ben de 300 tane falan karabaş çapar uçuruyorum.
Ha.
Abi indi. Hiç yabancı da görmedim. Hadi birini <laughs> görmedim. İkisini görmedim. Ulan nereden geliyor bunlar? Sonra geldi. Ya selamun aleyküm aleyküm selam. Dedi kardeş ben dedi burada yeni kuş besliyorum. Karabaşım geldi. Kırmızı kelebeğim geldi sana. Burada dedim al. Kuşlar burada. Nerede besliyor? Senin kuşlar konuyor ya. Orada besliyor.
Aa, muhabbete bak.
Dedim oğlum ya kuşlara kepçe vurursun oradan.
Evet.
<laughs> Direkt temiz.
Deseydin sen benden hiç yakaladın mı diye.
Ya düzgün çocuk.
Açsa bir de kuşlar çağırıp çağırıp orada yakalamıştır. Sen diyorsun yani bu kuş nerede ya, kayboldu, karabaşım vardı diyorsun orada.
Gelmez o ayak olsun.
Kaç yıldır besliyorum daha bir tane kepçe koymadım çatıya.
O kuş yardıracak şimdi aşağı doğru ya.
Sevmiyorum kepçe. Kuşçuluğun bir şey kalmıyor. Hissedeceksin abi kuş.
Ha?
Ben hiç kepçe koymadım.
Neyini hissedeceksin kuşun oğlum? Hepsi aynı işte tutuyor yani.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yakalayacaksın abi. O zevki orada ya.
O 300 tane kuştan yere insin yeter. Bak yere insin. Yanına ilk baş 3-5 tane böyle kuşlar bir anda hamle yapınca korkuyorlar.
Ha.
Yanına 3-5 tane yaklaştırıyorum. Sonra bir avuç yemişsine. Bırak kalkmayı, kafayı kaldıramıyor. 300 tane tepesine.
Var mı öyle ilginç ilginç böyle bir tane burada aklında kalan birkaç anın var mı? Bize anlatsana dinleyelim.
Kaçak yap.
Yabancı ol.
Kaçak anı he. En ilginci.
Abi hiç unutmam.
Bunlar nereden geldi ya?
Dur hadi seni çekeyim, anlat bakalım bize.
Hiç unutmam. Bir gün tipi yağıyor.
Evet.
O zaman posta uçuruyorum.
Tipi dediğin ne, kar mı? Karla karışık.
Kar böyle tipi şeklinde abi.
Karda açıyor muydun sen burada?
Posta.
Postalar var babamın, o zaman antrenmana falan veriyor.
Ha.
Yarışmıyoruz ama kuşlarla birlikte gönderiyoruz. Arasında böyle 10 tane falan eski bangolar var ya böyle abi, hafif böyle gaga uzundur.
Evet.
Onlardan var. Yukarıdan bir baskı kümesi geliyor ama 12-13 tane. Ulan şunlara bir dürteyim. Şimdi şey de var. Bu çatı komple açık o zaman. Bir kaldırdım. O 12-13 tane daha gruba girdi. Bir 40 tane daha indi. Burada tünek var o zaman karşıda. Tüneğe böyle bir kondular. Kuşlar hepsinin kapı böyle gözlerine yapıştığı için hepsi dans ediyor.
Allah.
Kümesin kapısını bir açtım. Doldu. Babama indim. Baba çabuk yukarı gel. Babam diyor ki oğlum ne oldu? Baba çabuk gel. Anlatamıyorum heyecandan. <laughs> Baba gel. Oğlum ne oldu? Baba gel gel. Köpek var, Alman kurdu o zaman, polis eğitimine falan ver. Köpeğim bir şey oldu. Baba ne olur gel. Bir gittim babam bunları nereden aldın? Dayak yiyeceğim. Vallahi yakaladım şimdi. Oğlum bu kadar kuş mu yakalanır?
Allah. Kaç tane yakalamıştın?
Abi vallahi en son 38 taneydi. Ve bu kuşların 23 tanesi akbaştı. Portakal akbaş, kırmızı akbaş.
Sahibi çıktı mı?
Sahibi çıktı. <laughs> Şerefsiz bir abi var.
Ha.
Onun kuşları. Vermediler kuşları. Babam da vermedi. Zaten tutuşuyorlardı. Hani toplu babam ondan sonra bana bisiklet almıştı, hiç unutma. Ulan sattık.
Sattınız mı onları?
Gidecek kuş, kuşlar tipiden geldi. Ya bir çatıya bir kondular ya, hepsi böyle gözlerine yapışıyor, dans ediyor kuşlar. <laughs> Bir gör, kapıyı bir açtım.
Aa.
Patır kütür patır kütür. Bir de Önder abi var burada. O da posta besliyor.
Hı hı.
O zaman bayramın birinci günü. Bayram namazından sonra kahvaltıyı yaptık. Ben çıktım kuşlara. Bir kaldırdı 18 tane. Bir kaldırdı 18 tane posta. Hiç unutmuyorum. Böyle kuşlar böyle üstünden geçiyor. Ulan dedim bunlar kim? Bir teptim. 16'sı birden <laughs> lap.
Postaların mı?
He, yavru hepsi ama. 16'sı birden. Kapıyı bir açtım. Bizim postalar da aç. Kapıyı bir açtım. Lap geldi. 16'sını birden tuttum. Şimdi kendi hepsi yavru ya. Ördek kafesi vardı o zaman. Ördek kafesine doldurdum.
Ha.
Bir tane Süleyman abi karşıda var. O yakaladı. Önder abi geldi. Babam çıktı. Babama dedim 16 tane posta yakaladım. Dedi o buradan yakından birinindir. Yavru dedim hepsi yani. Uçmağı bilmiyorlar. Önder abi geldi ahlamaklı. Kadir abi posta yakaladım. Hiç unutmuyorum Önder abi. Böyle geldi. Ben dedi yakalamadım ama çocuk dedi 16 tane yakalamış. Önder abiden böyle bir ter aktı böyle böyle.
Baskaların sahibi miydi o?
Yok değil.
Başka bu ha.
Bu iyi bir abi.
Bu kimin?
Oh dedi Kadir abi 18 tane kaçırdım dedi. 16'sı Süleyman abi var. Babam var. Sülo posta var mı dedi. Bir tane var dedi. Abi dedi bir taneyle yırttık. Önder abi bayram açtı bana o zaman 100 lira para vermişti. Al oğlum <laughs> benim canımı kurtardın hesabı.
Verdiniz mi kuşları?
Verdik abi.
Tabii.
Verdik yani. Normalde biz burada herkesin kuşunu veririz. Hatta hani beni tanıyanlar bilir. Ben Eyüp Sultan Gop sayfası benimdir mesela, dönek sayfası.
Tamam.
Hı hı.
Ben yakalayayım atarım internet. Sahibi kimse gelsin alsın. Posta geldi bu arada.
Geldi mi?
Geldi üstte.
Bu arada postamız atladı arkadaşlar. Bakalım nereye geldi?
Yukarıda abi.
Ha, üstüme atmış. Şuraya gelmiş arkadaşlar. Bakın. Köşede. Şeref alışmış ha.
Yeni mi uçmuyor ya?
Ya gitse bile arkadaşa gidecek, tekrar geri gelecek.
Gidip geliyor mu yoksa acaba?
Daha ilk defa uçtu diyor.
Yok abi. Yani tüyde şey atmış, kanat atmış.
Öyle diyor. Öyle demiyor mu?
Güçlenmiş.
İlk defa uçtu değil mi?
Öyle de öyle de. İlk defa uçtu.
Tüyde kanat atmış, güçlenmiş. Normalde çıkıyorlar kasaları üstte diye. Ben ellemiyordum onu.
Bu Adanalarla ilgili hedefin ne?
Adanalar abi.
Dönek mi uçuracağım bunlarla?
Aynen öyle abi. Adana bizim için şey değil.
Zaten bizim çıktığımız dönek kümesinde dersin hep şey vardı ya. Adana var. Adana'yla atıyorlar genelde ama.
Ben de Adana'ya.
Aslında abi Adana ile atmak iş değil. Benim bir ustam önceden biz Adana bilmezdik diyor. Kuşu salardık diyor.
Neyle uçuruyormuş?
Tek. Yavruyu alıştırdıktan sonra bir salardık diyor. O yavru bir yukarı bir aşağı, en son döneceği noktaya gelir.
Hı hı.
Ya yavaşlatır kendini kuş diyordu ya da çat çata biner. Al beni aşağı diye. Ama şimdi İstanbul'da nasıl salacaksın? Bir salacaksın 300 oradan kalkıyor, 200 oradan kalkıyor. Ondan sonra Utku gibi abi dönek seyredeceğim yok. Öyle abi.
Utku çok güzel ya. İki tane atıyor. Adana geri geliyor. Dönek yok. Her attığında aynı şeyi yaşıyorsun.
İşte ben diyorum sen şimdi.
Utku'ya ne tavsiye edersin Ersin?
Abi dönek besleyecekse ilk baş şeylerle, azmanlarla alıştıracak kuş. Kuş bilecek, uçtuğu yeri bilecek. Hemen bunu at döndür. Tamam biz atıyoruz ama o kuş 5 aydır uçuyor bende.
5 aydır uçuyor.
İşte
Bebekti, büyüdü, çıktı, elleme.
Sen o baskalar at ya dediğim gibi. Benim ama.
Kendine ne yap biliyor musun mesela? Böyle çok yüksek uçmayan baskalarda 5-6 tane araya kat.
Vallahi.
Yeni kuş alacağın zaman sal onları.
Benim sana bugün sabah söylediğimin aynısını söyle Ersin sana.
alıştıktan sonra zaten yan yana
Ben de sana dedim aynısını.
Tamam, ben sana benden uçanlardan bir 10 tane vereyim.
Uçur, indir, bindir, indir, bindir. Zaten belli bir zaman sonra.
yapacak mısın öyle?
Sabah söyledim Hakan abi. Dedim dönekler kaçıyor.
Sabah onu konuştuk ya buraya gelmeden önce. Dedim benden al 5-6 tane.
Dedim ver baskaları.
Bu kuşları böyle atıyorsun Adana'yla, kuş kayıp. Atıyor kayıp. Atıyor kayıp.
Tamam, benim yavruları oraya atsın işte.
Öyle yapacağım.
Senin o küçük yavrular var ya baskı maskı.
Hı.
Onların hepsini ona vereceğim, uçursun. O sazlı baskıyı al. 5 tane çıkar ya sana, 6 tane.
Çıkma çık.
Açıyorum kapıları. Sıkıntı yok.
Aç aç. Yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Adanalarda böyle. Ersin kardeşimize teşekkür ediyoruz.
Bak şimdi abi.
Kardeşim bir tane Adana'yı bana ayır ha.
Ne yapacaksın? Kasap mı? Keseceksin mi?
Gel. Gel buraya gel.
Karnım acıktı, çok güzeller.
Öyle kavga mı ediyorsun sen? Ama şu anda hiç havasında değil.
Oo kümeste var ya. Of.
Yer
Acayip dikleniyor. Yavrusuna dokunacağım ya. Şu an hatuna daha bak bunu nasıl yaparız? Şu an hatununu kovalıyor yumurtaya. Alayım elime bindireyim.
Aa.
Oo aslanım da.
nasıl yani?
Gel.
Bilmem derken?
Getir bakayım. Nasıl yapacak?
Gel.
Hasta bunlar abi.
Konu başka yerlere gidiyor Hakan abi. Bak
Arkadaşlar buradan sonra çocukları ekran başına alalım. İş bindirmeye doğru gitti.
Gel. Vallahi Hakan abi. Çılgın bunlar gel.
Ya da dönekçi bir tabiri mi yani, biz mi bilmiyoruz?
Biz bilmiyoruz ya da bir enteresan.
Abi indir bindir var ya dönekten. İndiriyor uçuruyor indir.
Heh, tamam indiriyorum indiriyorum. Tamam anladık.
Çok merak ettim, bir yapsana.
Gel. Bak şimdi.
Nerede, iş çıkmıyor mu?
Geldi işi.
Ha içeri girdi.
Girdi.
Eşi de uçkun ha.
Eşi uçuyor kuş.
Yani Adana'da yerden hiç kıpırdamıyor.
Abi o nereye kıpırdayacak zaten kilodan girmiyor.
Şimdi indir bindir mi yapacağız?
Yok.
Utku hani böyle pazardan Adana alıp geliyor ya, hiç uçmuyor. Onlara benziyor değil mi bunlar?
Aynen.
Aa, tuhaf tuhaf sesler gelmeye başladı.
Getir bakayım, burada mı yapacaksın?
Herhalde ortam hazırlıyor.
Ne lan sen bu kadar eğleniyorsun? Ha? Karaktersiz Utku. Arkadaşlar bu arada Utku da kocaman oldu. Gördüğünüz gibi sivilceleri çıktı. Bu aralar biraz sivilceleriyle 2-3 muhabbet etme şansım oldu. Vücutta çok yağlıyormuş. O yüzden çıkıyorlarmış. Ya da ergenliğe girdi o yüzden.
Oo, bak Hakan abi. Gel. Gel.
Evet arkadaşlar çocukları ekran başına alalım. <laughs> Ersin ne yapıyorsun Ersin?
Var benim öyle videom var. İnternette
Arkadaşlar.
Elinden yazılıyor var mı internette? Bak şimdi kümese girdi bak gel.
Eda abla da izleyebiliriz zaman.
Cidden yanlış anladın sen kardeşim.
Arkadaşlar ben yavaş yavaş videoyu sonla.
Bir de şey diyor ya Hakan abi.
Ben oradan el gözüküyorum. Bir şey çıkmış.
Bak kapışıyor içeride ben.
<laughs> Gel gel, geliyorum geliyorum. Ay ulan ne güldüm ya.
Oo. Oo.
Ay dur şöyle gireyim içeri.
Oo.
Ulan ne güldüm ya.
Oo. Oo. Oo.
Karaktersiz hayvan ya.
İndir bindir.
Gel. Gel. Gel.
Aa.
Gel.
Ya.
Gel. Gel.
Onda dövüyor.
Döver.
Bence sen...
Şerefsiz bu. Gel. Onu kızdırıyor mu böyle bak bak. Bak bak hiç geri vites yok lavukta bak.
Gel Fener açtım sana.
Aha, hadi ya.
Gel.
Yeter, çok güldüm.
<laughs>
Gel.
Uğraştıktan öldü.
Oo, köpek gibi bak.
Şerefsiz ya, nasıl kavga ediyor.
Kalk.
Ay ulan.
Millet diyecek ki ulan sapık.
Evet arkadaşlar.
Korkmaz korkmaz namussuz.
Sen benden böyle şırınga istedin değil mi?
Ha bu mama.
Oo. Mama şırıngası mı bu?
Biraz daha büyüğü var bunun. Evet arkadaşlar.
Korkmaz o namussuz.
Dur ben çıkayım.
Bak.
Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Adanalarda böyleydi. Şimdi örnekleri sağlık tekrardan. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz.
Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.